Çok sık. Okay. Çok özür diliyoruz. Yayında biraz donmaların olduğuna dair bir bilgi geldi. Tekrardan açıp kapatarak ilgili, diyetle ilgili değerlerin yükselmesi, düşmesi, etkileriyle ilgili sorularını yine uzman hekimlere yönlendireceğiz. O yayınların da duyurularını ilerleyen günlerde yapıyor olacağız. Böyle kısa hemen bir duyurumuzu da geçmiş oldum.
Tamamdır.
Toplumsal cinsiyet eşitliği ve annenin sürekli olarak diyet tedavisinde ön planda olması, mutfakta sürekli annenin olmasından bahsetmiştik. Bu süreçte daha somut olarak evde aileler neler yapabilirler? Mesela bizim çok sık önerdiğimiz bir şey, hep birlikte yemek yapın. Hatta son zamanlarda işte sanırım dördüncüsünü yayınlayacağız.
Kesinlikle.
Ya da beşinciyi yayınlayacağız, emin olamadım. Ama düşük protein gözüm tarifleri diye bir takım kurduk ve bu takımımız tarifler paylaşıyorlar. Bu tarifleri özellikle çocukların ve gençlerin uygulayabileceği, yani çocukların da çok kolay bir şekilde kesici delici <laughs> alet kullanmadan uygulayabilecekleri tarifler hazırlıyoruz.
Harika. <laughs>
Çocuklarınızla birlikte hep birlikte belki bu tarifleri hazırlayabilirsiniz gibi önerilerde bulunuyoruz. Bu sayede biraz da çocukların ve gençlerin kendi diyetlerini öğrenmeleri, kendi diyetlerinin kontrollerini ele almaları ve mutfakta kendilerinin olmasını teşvik etmeye çalışıyoruz. Kısaca böyle projemizden de bahsetmiş oldum. Bu gibi böyle önerileriniz nelerdir? Nasıl anne ve baba daha eşit katılım sağlayabilir diyete? Nasıl çocuğu kendi diyetiyle uyuma sevk edebilir? Daha böyle destekleyici olabilir?
Öncelikle toplumsal cinsiyet olgusunun ailenin bütün üyeleri tarafından benimsenmesi gerekiyor. Tabii ki hani birlikte etkinlikler çok kıymetli, bir şeyler yapılabilir. Ama en başta ev içerisindeki sorumlulukların ve hayatta eşitliğin, bu eşitliğin bütün bireyler tarafından benimsenmesi ve çocuğun da bu şekilde eğitiminin verilmesi gerekiyor ve bu hayatın her bir alanında böyle olmalı. Yani bu kıyafet seçiminden, alınan oyuncaklardan başlıyor, izlenilen TV programlarına, yapılan etkinliklere, bak kız çocuğusun sen, uslu dur bakayım sözlerine veya aferin aslan oğlum benim ifadelerine kadar çok boyutlu bir kavram. Hani bunu eğer hayatımızın bütün düzlemine oturtabilirsek, bu sefer iş yaşantısında da, eğitim yaşantısında da, aile içi ilişkilerimizde de demokratik bir aile ortamı kurulabilirse o zaman, ya kızım su getir. Bu sözcükte bile aslında bir toplumsal cinsiyet eşitsizliği inşası var. Neden kız getiriyor yani? Hani bu çok masumane geliyor bize ama Ya da işte o erkek mesela aferin arkadaşı dövdü, baba gururlanıyor onunla, arkadaşını dövdün demek hani. Bunlar çok masum, zaten kabullenilmesi gereken veya izlediğimiz bu toplum reklamlar, filmler, okuduğumuz kitaplar, o kadar kuşatılmış durumdayız ki önce bunun farkına varmamız gerekiyor. Sonra bu konuda bize toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda kadınlarla çalışmalar yapılıyor ama aslında erkeklerle yapılması lazım. Ve bu okul öncesi eğitimden başlayarak ta ki kışlalara kadar, yani o kışlada askerlik görevini yapan Mehmetçiklerde bile bir güçlüyüz, biz erkeğiz çünkü, değil mi? Hani orada bile bir erkeklik inşası var aslında. Ve bunlarda sosyolojinin erkeklik çalışmaları var. Hani sırf bu konuda. Ve kadın cinayetleri konusuna gittiğimizde dahi bu toplumsal cinsiyet eşitsizliği kavramını görüyoruz. Dolayısıyla hani böyle pratik, basit çözüm önerilerim olmayacak. Bununla ilgili çok yol kat etmemiz gerekiyor çünkü araştırma sonuçları gösteriyor ki Türkiye olarak karnemiz hiç iyi değil. Mesela ben çok küçük bir örnekle bu konuyu bitirmek istiyorum. Benim sınıfımda iki tane Slovenyalı öğrencim var. Erasmus programıyla geldiler. Biz ev kadınlarıyla ilgili bir araştırma yaptık ve o araştırmada şu çıktı. Erkeklerin %10'u kadınlarının çalışmasına izin vermiyor. Biz bunu Slovenyalı öğrencilerimize açıklayamadık. Nasıl yani dedi ya, nasıl, neden erkek izin vermez ki kadının çalışmasına? Çünkü oradaki kadın öğrencilerimiz öyle bir atmosferde büyümüş ki bunu tahayyül bile edemiyorlar. Ya nasıl bir şey ki, neden kadının çalışmamasına erkek müsaade etmez? Bunu açıklayamadık biz mesela. Nasıl açıklayacağız? Gibi.
Zorlu bir süreç olmuştur sizler için.
<laughs>
Biz neler yapıyoruz peki bu konuda? Ailelerin, tüm ebeveynlerin aslında tedavi sürecine katılmasını, fenilketonuri ve diyet takibiyle ilgili bilgi sahibi olması noktasında hem anneleri hem babaları güçlendirmeye çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Gençleri kadın erkek, kız erkek yani fark etmeksizin hepsini mutfağa davet ediyoruz. Yemek yapmaya, yaptıkları yemeklerin bulaşıklarını yıkamaya davet ediyoruz.
Kesinlikle.
Aslında biraz daha eşit katılımın olduğu, çünkü bu farkındalığı edinmeleri için böyle
Evet.
bir biz de bunları öneriyoruz diyebilirim aslında.
<laughs>
Peki bundan sonraki sorum da aslında biraz bağlantılı, çünkü toplumsal cinsiyet eşitliğini konuşurken annenin çalışmaması ve annenin evin içindeki belli rollerinin olması, babanın daha çok ekonomik iş gücü olması sebebiyle zaman zaman da böyle örneklerle karşılaşabiliyoruz. Özellikle boşanma, ayrılma, ev içindeki tartışmalarda ekonomik kısıtlamalar ya da boşanma süreci sonrasında aile, işte baba engelli maaşının babanın çocuğun engelli maaşının babanın üzerine tanımlı olması gibi durumlar söz konusu olabiliyor.
Gibi.
Bu süreçte diyet tedavisi, düşük protein diyet etkilenebiliyor.
Bu konuda neler söyleyebilirsiniz? Boşanma sürecinde çocuklar nasıl daha az etkilenir
<laughs> Şimdi <laughs> çok sağ olun.
diye bırakayım.
Şimdi aile dediğimiz kavram hani Türkiye'de böyle kutsal bir kavram değil mi? Aile müthiştir, mutludur, kol kırılır yen içinde kalır falan. Ama ve boşanma kötü bir şeydir gibi bir yine kalıp yargı var. Boşanma kimi zaman çocuğun yüksek yararına katkı sağlayabileceği gibi kimi zaman da arzulanmayan bir şey olabilir. Önce bunun farkına varmamız lazım. Yani boşanma eşittir kötü bir şey. Buradan kurtulmamız lazım birincisi. 2018 yılı raporları diyor ki boşanma sayısı Türkiye'de bir önceki yıla göre %8 arttı. 155 bin boşanma gerçekleşti. Diyor ki ve öngörüler boşanma rakamlarının her geçen yıl artacağı yönünde. Burada sosyal hizmet uzmanları da özellikle aile mahkemesinde görülen dava sırasında hazırladıkları raporla çocuğun yüksek yararına yönelik nasıl bir eylemde bulunulabilir, mahkeme ne yönde karar vermeli bir rapor hazırlıyorlar. Hani burada da önemli ama şunu da açıklamakta fayda var. Boşanma deyince ne anlıyoruz? Hani boşanma tek bir şey mi? Boşanma eşittir. Hayır, aslında boşanma dediğimiz kavram birçok boyuta sahip. Ne demek istiyorum? Neden boşanılıyor mesela? Bunun birçok sebebi olabilir. Dolayısıyla her bir boşanma motivasyonunun da arka planına bakmak lazım. Mesela aile içi şiddet nedeniyle boşanma oranları, kadınların boşanması %36. Aile içi şiddet. Veya sorumsuz, ilgisiz davranma. Bu %40'larda kadın tarafından yöneltme sebebi. Veya evin ekonomik geçimini sağlayamama. Bu sefer yine kadın yöneltiyor erkeği. %42. Yani neden boşanılıyor? Bunun bir arkasına bakmamız lazım. Arka planda ne tür sorunlar var? Veya Türkiye'de en yaygın karşılaşılan konu %24 ile diğer aile üyelerinin aile içi ilişkilere karışması. Hani biz böyle geniş aile yaşamayı seven, memlekette yaşamayı seven bir toplumuzdur. Ama aslında anne babaların aile... Buyurun.
Süreç çocuğu nasıl etkiliyor peki? Ya da süreç aslında diyetli çocukları nasıl etkiler ve bu etkilenmeyi nasıl azaltabiliriz?
Çok iyi. Tamamdır. Şimdi bu süreçte öncelikle anne babanın boşanma olgularına baktığımızda pek çok sorunun arkasında iletişim sorunları var. Öncelikle doğru iletişim örüntülerinin gerçekleştirilebilmesi lazım. Yani anne babaların birliğini suçladığını, yargıladığını veya duygusal şiddet diyoruz biz ona. Bunun olduğunu ve çocuğun buna tanıklık ettiğini görüyoruz.
Arzuladığımız konu çocuğun bir kere biyolojik, fiziksel, ruhsal, bilişsel gelişimini bu durum olumsuz yönde etkileyecektir. O nedenle uzlaşma içerisinde boşanmanın gerçekleştirilmesi önemli. Ve boşanma gerçekleştirilse dahi aslında anne ve babanın yine ebeveynlik rolleri, bakım verme rolleri devam ediyor. Burada çocuğun yüksek yararının her anne hem de baba tarafından gözetilmesi lazım. Ama tabii ki bu dediğim tavsiyeler çocuğu babası tarafından istismara uğramış bir çocuk için bu tavsiyelerde bulunabilmemiz kolay değil. Yani mümkün değil hatta.
Yani aslında genel anlamda şunu söyleyebiliriz.
Çünkü bu
Boşanma sürecinde çocuğu olabildiğince pozitif ve doğru iletişim, ebeveynin doğru iletişim kurması ve pozitif yönde iletişim kurması önemli.
kesinlikle.
Bir de boşanma süreci sonrasında yine hem annenin hem babanın diyet tedavisine olan katılımı ve aldığı görevlerin devam ediyor olduğunu hatırlatmak gerekiyor.
Evet.
Ben biraz araya giriyorum.
Kesinlikle.
Çok kısıtlı bir zamanımız kaldı, sorularımız da var. O yüzden böyle hızlı hızlı toparlıyorum.
Tabii ki. Soruların her biri de böyle şey olduğu için Ege Hanım, hani ayrı bir konuşma konusu olacak şeyler, o yüzden kusura bakmayın bir yandan.
Evet. Evet. O yüzden böyle kısa hemen böyle bir hızlı hızlı devam edeceğim aslında. Özellikle şuna biraz daha işte hani çocuktan konuşuyorduk. Şimdi tekrardan aslında biraz bahsettik ama okul sürecinden, okula başlama sürecinden bahsetmek istiyorum. Çünkü ilk işte 7 yaşta okula başlanıyor. Bazen 6-5 anaokulu. Okula başlama dönemi öncesinde çocuk evde. Çocuk anneyle birlikte, babayla birlikte. Çocuk kendisi için güvenli gıdaya ve diyet tedavisiyle uyumlu olarak ilerleyebilecek durumda.
Evet.
Ama okula geçtiği zaman dış bir sosyal çevreye açılıyor. Öğünlerini orada tüketmeye başlıyor. Ve zaman zaman bu okula geçiş dönemlerinde, hatta ilkokuldan ortaokula, ortaokuldan liseye, yani arkadaş çevresindeki değişikliklerde bile çocukların diyete uyum sağlamakta zorlanma durumları olabiliyor. Bu konuda ailelere ne önerirsiniz? İşte okulda kimle iletişime geçebilirler?
Tabii ki.
Süreç ilerlediği zaman diyetle ilgili arkadaşlara nasıl açıklama yapılabilir?
Önce
Okul çevresindeki diğer velilere ve arkadaşlara.
Önce ailelerin tabii ki. Önce ailelerin şu konuda rahat olması lazım. Gıdaya çocuğun uyum sağlaması evet zorlu bir süreç. Yani bunu kabullenmemiz lazım. Ya acaba sadece benim çocuğum mu? Kaygısını bir göz ardı etmemiz gerekiyor. Çünkü araştırma sonuçlarımıza göre %30'u ailelerin bu anlamda güçlük yaşıyorlar. İkincisi erişim noktasında okul kantinleri boyutu var. Çünkü gıdaya erişim de, besine erişim de çok önemli. Okul kantinlerinin bu anlamda karnesi çok fena. Sadece o noktada değil, sağlıklı besinlerin çocuklara sunulması noktasında da. Bir diğer konu Yine onun besinin maliyeti, Türkiye'de son derece maliyetli, dövize endeksli, bu ayrı bir mesele, bunu da ayrıca konuşabiliriz ama burada anne babalara düşen birincisi PKU'nun ne olduğunu, toplumun geneli PKU'nun ne olduğunu bilmiyor. Yani araştırma sonuçları bunu söylüyor. O zaman toplum bilmiyorsa öğretmenin, okul idaresinin, rehberlik öğretmeninin, diğer profesyonellerin bilmemesi de bir o kadar normal olabilir. Bizim anne baba olarak aktif rolün almamız isteniyor. Öğretmenle görüşmemiz gerekiyor, diğer velilerle görüşmemiz gerekiyor. Çocuğun eğer mümkünse arkadaşlarına bu konuda bir sunum yapması gerekiyor. Hani benim deneyimlerim bu şekilde diye. Ve aslında tam bir uyum süreci. Uyum deyince hani biz tek yönlü düşünüyoruz ama aynı zamanda diğer sınıf arkadaşlarının da uyumu, okul idaresinin de uyumu, diğer öğretmenlerin de uyumu. Ve burada kesinlikle tüm okul personelinin bilgilendirilmesi çocuğun eğitim yaşantısını doğrudan etkileyecektir. Eğer çocuğun sınıf arkadaşları da PKU hakkında bilgi sahibi olursa, yeterince aydınlatılırsa ayrımcılık, akran zorbalığı gibi sosyal sorunları yaşama riski daha da azalacaktır diye kısaca böyle hızlı cevap verebilirim.
Aslında genel olarak insan yapısında bilinmeyene karşı daha fazla tepki vermek ya da bilinmeyene karşı kendimize bile bazen tanıyamayacağımız farklı tepkiler veriyoruz.
Değil mi?
O yüzden bilmek bizi çok daha güçlü yapıyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Biz de şöyle bir çalışmaya başladık. İşte PKU'lu çocuğu olan ailelerden öğretmen olanlarla, eczacı olanlarla iletişime geçerek onların işte eczacıları nasıl anlatırız, öğretmenleri nasıl anlatırız, çocuklar sınıf arkadaşlarına nasıl anlatabilir gibi küçük küçük bilgi dosyaları hazırlamaya başladık.
Hı hı.
Bunları da umut ediyorum en kısa zamanda şu an feedbackleri, geri bildirimleri alıyoruz.
Harika.
Hani bu dosyalarda neler olmalı, özetleyici çok kısa bir bilgi olmalı ama öğretmene yönelik bir bilgi olmalı gibi böyle dosyaların hazırlığını yapıyoruz.
Çok iyi.
Belki bu dosyaları da eminim ki yani en azından en kısa sürede hazırlamaya çabalıyoruz şu anda. En kısa zamanda da yayınını yapacağız web sitemizden. Belki aramızda yine öğretmen olan, eczacı olan, sizin gibi sosyal hizmet alanında çalışan ailelerimiz de vardır. Uzmanlar şunları şunları bilmeli ya da şu disiplindeki kişiler şunları şunları bilmeli gibi önerilerini de bizlere mail ya da mesaj yoluyla iletebilirler.
Hı hı.
Buradan böyle açık çağrı yapmış bulunalım.
Memnuniyetle. Çok teşekkür ederiz.
Aslında evet. Son olarak son bir sorum var. Ben bu arada siz cevaplandırırken soru cevapları ve yorumları açacağım.
Hı hı.
Ailelerimizden gelen soruları da sizlere iletiyor olacağım. Aşağıdaki soruları da aslında biraz biraz başladık.
Çok iyi olur.
Ancak tekrardan iletiyor olacağım. Sizlerin çalışmasına yansıyan, bu akşam bahsetmemiş olduğumuz bir veri var mı önemli dediğiniz?
Hı hı.
Yani aslında çok fazla veri var ama benim burada hani bu araştırmadan ne sonucu çıkarabiliriz? Bunu öncelikle şunu çıkarmamız lazım. Sosyal desteğin yaşam kalitesinde inanılmaz bir rolü var. Yani biz PKU tanısı almış çocukların anne babaları, diğer ailelerin işbirliği halinde olması ve sivil toplumun, bu arada siz olmasaydınız bu araştırma olmazdı. Bu araştırma 68 farklı yayın organında, internet üzerinden yayınlandı. Ya bakın, en azından onu gören bir kişinin bir farkındalığı oluştu. Sizin yaptığınız her bir çalışma, buradan biz dinleyenlere hani en büyük tavsiyem bu araştırmalar ışığında, lütfen sivil toplum alanında yapılan çalışmalara, sizin yapmış olduğunuz gibi gönüllü etkinliklere katılmaları, destek vermeleri. Çünkü dernek faaliyetleri, sivil toplum faaliyetleri biz varsak varlar. Yoksa bizim böyle büyülü bir otorite değiliz biz. Hani tamamen gönüllerin bir araya gelmesiyle sizin web sitenizde yer alan etkinlikler. Ben şunu açıklıkla söylemek isterim. Sosyal hizmet alanında olan bir akademisyen olarak pek çok kadın, yaşlı, engelli, çocuk alanında çalışan sivil toplum örgütleriyle tanışma, görüşme fırsatım oldu. İçlerinde derneğinizin hak temelli olarak dünya standartlarında, gelişmiş ülkelerdeki standartlar ışığında faaliyet yürüten bir dernek olduğunuzu bunu söyleyebilirim. Lütfen bu derneğe sahip çıkalım diyebilirim. Hani sivil toplum çok önemli, gönüllü etkinlikler çok önemli, aileler arası işbirliği harika olur diye özetleyeyim.
Teşekkür ediyorum.
Zamanımız az olduğu için kısa kesiyorum.
Şöyle o zaman ben de kısaca şunu söyleyebilirim. PKU Aile Derneği PKU'lu kişiler ve PKU'lu kişilerin yakınları tarafından kurulmuş bir dernek. Ve tamamen PKU, yani düşük proteinli beslenen bireylerin, aslında çok geniş bir aileyiz. Hem ulusalda hem uluslar arasında bir ailemiz var. İşbirlikleri ile büyüyoruz. Gönüllülerimiz sayesinde çok farklı kitlelere ulaşabiliyoruz. PKU'lu gençlerimiz çok güzel şeyler yapıyorlar. Kendi farklı alanlarda yaptıkları gönüllü faaliyetlerinde bazen PK'yı anlatıyorlar. Bazen bizlerden de destek istiyorlar. Kendileri de çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Aslında buradan herkese ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum.
Teşekkür ederiz.
Ama yanı sıra <clears throat> derneğimizin sağlamaya çalıştığı projelere, materyallere, bunlara katkı sağlamaları ailelerin ve gençlerin bizler için çok değerli. Çünkü bunu her zaman söylüyoruz. Biz bir proje, bir materyal oluştururken her zaman öncelikle düşük proteinli beslenen çocukların ve gençlerin birincil olarak, ikincil olarak da ailelerin görüş ve katkılarını alarak projelerimizi şekillendiriyoruz. İlgili materyalleri hazırlıyoruz, ilgili çalışmalara katılım sağlıyoruz. Bu anlamda yapacak, alacak daha çok yolumuz var. Umuyorum ki daha da büyüyerek daha çok gencin ve çocuğun, ailenin katılımını sağlayarak bu çalışmaları yürütebiliriz.
Bir sorumuz geldi. Özellikle anneyi nasıl güçlendirebiliriz diye bir sorumuz geldi. Aslında çok geniş kavramlı bir soru.
<laughs>
Ve kısaca sizden de bir cevap alıp ondan sonra biz anneleri güçlendirmek için neler yapabiliriz, neler yapıyoruzdan bahsedeceğim.
Aileyi aslında kadını güçlendirme noktasında asıl Türkiye'de yetkili kurum kimdir derseniz Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yetkili kurum. Başrolü onun oynaması gerekiyor. Burada birinci yapı bu. İkincisi sivil toplum alanında, kadın alanında çalışan pek çok sivil toplum örgütleri var ve yerel yönetimler noktasında çalışmalar yürütülüyor. Yetmiyor. Sadece kadını güçlendirmemiz yetmiyor. Kadını güçlü kılabilmemiz için erkekleriyle de çalışmamız gerekiyor. Çünkü güçsüzleşmenin de kaynağı onlar olabiliyor. Dolayısıyla biraz önce bize Dünya Ekonomik Forumu raporunda bahsettiğim politik yaşama katılım, ekonomik yaşama katılım, eğitim hayatına katılım, eşit fırsatlara erişebilirsek eğer, ki bunun tek bir reçetesi yok, kat etmemiz gereken çok fazla yol var. Ama biz nereden başlayalım derseniz ilk önce biz aile içerisinde, aile içi ilişkilerimizde eşitlikçi bir ilişki inşa edebilirsek o zaman bu durum toplumun tüm geneline yayılacaktır diye kısa bir cevap verebilirim.
Biz de dernek olarak aslında bu gibi çalışmaları takip ediyoruz, izliyoruz. Ailelerimiz bize bu anlamda sorular yönelttiği zaman ya da eğitim ve bilgiye ihtiyaçları oldukları zaman her zaman yaptığımız gibi gerek diyetle ilgili gerek tedavilerle ilgili onları doğru uzmanlara yönlendiriyoruz. Mesela tedaviler için sorularını uzman doktorlarına, diyetle ilgili sorularını diyetisyenlerine, ilaçlarla ilgili sorularını eczacılara, biraz daha psikososyal alandaki soruları sosyal hizmet, psikologlara yönlendiriyoruz.
Hı hı.
Her zaman en güvenli ve en doğru bilgi doğru mercilerden, birincil ağızdan bilgi almalarını tavsiye ediyoruz. Biz de yine annelerimizin ve babalarımızın düşük proteinli yaşama dair farkındalıklarının olması, eğitimlerinin olması, yine üniversite kulüpleriyle çalışarak gençlerin böyle bir tarama programından haberdar olması, o bilinmezliği ortadan kaldırmayı, fenilketonuriyi ve diğer amino asit metabolizma bozukluklarını tanıtmaya çalışıyoruz. Ben son olarak
Harika.
şöyle bir tekrardan sorulara göz atacağım.
Tamam.
Raporlarla ilgili çok fazla soru var. Başında da duyurmuştum raporlarla ilgili soruları, işte çözger, engelli raporları ile ilgili soruları yakın zamanda gönüllü avukatımızla bir yayın yapacağız. Afişlerini de yakın zamanda paylaşacağız. Takip ederseniz orada bu gibi açıklamaları çocuk hakları, engelli hakları kapsamında, insan hakları kapsamında genel bilgilendirmeler yapacağız. Oradan cevaplayacağız.
Çok kısa bir duyurum daha var. Aslında bunu da duymam gerekiyor çünkü sorularda ilgimi çekti, gözüme çarptı. Özellikle fenilalanin değerleri yüksek olduğu zaman bizlere ulaşan ailelerimiz var. Bizlere ulaşan ailelerimiz diledikleri zaman bize e-posta ve mesaj, direkt derneğimize mesaj atarak ulaşabilirler. Biz en kısa zamanda onlara geri dönüş yapıyor oluyoruz ve hızlı bir şekilde doğru çocuk beslenme ve metabolizma merkezlerine yönlendirilmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Böyle bir yeni tanımız varmış sanırım. Sorularda dikkatimi çekti. Bize her daim mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Yine bahsettiğim gibi eczacıysanız, öğretmenseniz ya da işte kendi meslek grubunuzdaki kişiler ya da bir anne olarak, bir baba olarak temelde neleri bilmeniz gerekiyor noktasına katkı sağlamak isterseniz bize her zaman pkaile@gmail.com adresine mail atabilirsiniz. Katkılarınızı, görüşlerinizi her daim bize iletebilirsiniz. Şu an için sorularımız bu kadar. Biz çok teşekkür ederiz.
Tamam.
Hafta içi eminim sizin de gündüzleri dersleriniz var. Bize zaman ayırdınız.
Estağfurullah.
Çok da değerli bir çalışma yaptınız. Umarım yayınlandığında biz de herkesle paylaşacağız zaten.
Çok sağ olun.
Böyle bir yayının olduğundan ailelerimizi haberdar edeceğiz. Ben çok teşekkür ediyorum katkılarınız ve önerileriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bizler için de çok keyifli bir akşam oldu. O zaman sizlerin bize iletmek istediği PK Aile Derneği'ne, ailelere son olarak
Ben de bu vesileyle beni konuk ettiğiniz için ben teşekkür ediyorum. Hem de bizi dinleyen ailelerimiz bizi evlerine konuk etti. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Yine derneğinize de aynı şekilde. Harika işler yapıyorsunuz. Şu an iltifat etmek için söylemiyorum. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Ve çok daha iyilerinin olacağına umut ediyorum. Aynı sizin belirttiğiniz şekilde benim de kendi uzmanlık alanımla ilgili vereceğim yanıtlar olursa dilediği zaman bizi dinleyenler benimle de iletişime geçebilirler. Memnuniyetle bilgim ölçüsünde veya doğru uzmanlara yönlendirmek suretiyle gereken desteği sağlarız.
biz de çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.
Hoşça kalın.